Tuzunu aldık mı? Tamam, ben çocuğuma bakayım. Acaba çocuğum uyudu mu? Bir bakayım en iyisi, bir bakayım. Ay çocuğum uyuyakalmış. Arkadaşlar bakın böyle. Hemen terliklerimi giymeliyim. Çocuğumun yanına gideyim. Onu da biraz sallayayım en iyisi yani. Hop. Şöyle. Çocuğum. Anneciğim.
Kameradan bak.
Bekle bakayım çocuğum. Ay oyunu en son yarım kalmış. Ve çocuğum. He annem. Gerçek uyumuş. Ninnisini açayım. Ninni de kuzum bebeğim. His. Arkadaşlar ben şunu hemen şuraya sabitleyeyim. Şöyle. Arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz. Görünmüyor arkadaşlar. Bir dakika. Ha, dur. Evet arkadaşlar çocuğum uyuyakaldı. <laughs> Kaka yapmaya çalışıyor. Bakın. Kaka yapmaya çalışıyor. Sallayayım. Bunu da şuraya koyayım. Bunu nereye koyayım arkadaşlar? Evet arkadaşlar çocuğum anneciğim. Burada yatıyor. Sallayayım en iyisi onu biraz. Onu birazcık.
Ver.
<laughs> Ne oluyor? <laughs>
Anne ben uyandım. Sopamı ver.
Tamam anneciğim. Arkadaşlar
Anne götünü ısıracağım.
ben de şuradan hemen
Yok kameradan bak sana geç gel. Anne aşağıdan götüm çıkıyor. Ben bunları bağlamayı unutmuşum.
çocuğum anneciğim uyanınca hemen yaramazlıklara başlar.
Irmak, ırmak, ırmak, ırmak istiyorum.
Çocuğum anneciğim ırmağa gidemeyiz bugün. Geç oldu. Şaka şaka hadi gidelim.
Ver. Sopamı ver. Sopamı ver. Sopamı ver. Cem evine gidelim, sopayı ver.
Arkadaşlar böyle
Gelecek mi?
geliyor musun? Gidiyor musun? Video mu çekeceğiz?
Evet.
Çocuğum anneciğim sen bunu bir tut.
Tamam çektim. Baba.
Ben de geliyorum.
Biz Cem evine gidek mi? Video çekeceğiz kendimize.
Gidin.
Kendimize video çekeceğiz.
Tamam gidin gidin. Ama o pijamalarına bakma anne.
Yolu biliyor musun?
Gidin gidin biliyorlar.
Yolu bilmiyorum ben, korkuyorum.
O saçlarını bağlasana güzel çıksın.
O zaman gitmeyin.
Birkaç kere gitti.
Ya sen sopayı bırak ya.
Köpek möpek görürseniz kaçmayın. Birbirinize bağırıp çağırmayın.
Annen o. Ben bırakacağım, söz bırakacağım ben de.
Hayır
Yemin ederim.
Çığlık atmayın Firat.
istemiyorum.
Ama bakmıyorsun.
Bir şey köpek kedi görürseniz çığlık atmayın.
Kameradan bakmıyorsun.
O zaman bırak sen de. Kalsın burada.
Yapacak onu biliyorsun. Zeynep de yere düştü.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Çok güneşte tutma.
Çocuğumun.
Çocuğum nereden biliyor buraları? Ya bak şu kameradan.
Buradan değil ya, buradan. Yanlış gidiyorsun.
Çeşmeye mi gidiyoruz?
Hayır, çeşmeden Cem evine mi gideceğiz?
Tamam oraya gidelim. Paşa'nın konağına gidelim.
Cem evine gidelim.
Hayır paşa mı?
Cem. Yani.
Paşa'nın konağı daha uzak. O yüzden daha güzel. Paşa'nın konağına gidiyormuşuz.
Paşa'nın konağı.
Paşa'yı sikeyim.
Çocuğum göke attım.
Ah kolum acıdı.
Çocuğum anneciğim.
Ya ben önden yürüyeyim. Kameradan bak diyorum sana. Kaç.
Çocuğum anneciğim şunun ışığını aç. Ne oldu?
Millet.
<laughs>
Siz yakından çeksene milleti.
Ya mal.
Cem evine gidiyormuşuz.
Evet, Cem evi değiştirdik.
Değiştirdik kararımızı. Ya da gel saklanalım şurada gelmesin. Ya da gidek ya amına.
Cem evi. Yere vazgeçtik paşanın konağı. <laughs>
Paşa'nın konağına gidiyormuşuz. Bunu tanıyor musun? Tanıyor musun?
Yere çekeyim şöyle.
Ya yeri çekme.
Arkadaşlar.
Kaybet oyun oynuyormuş gibi yap. Ananı avradını, araba geliyor ilk defa. Arkadaşlar maşallah.
Maşallah.
Maşallah yazın arkadaşlar araba.
Evet <laughs> arabamız.
Aha.
Aha.
Aha. <laughs> Ya benim olduğum yerden çek. Burası daha güzel. En yakın yap.
Kızacaklar şimdi geldi.
Hadi gidelim.
İlk arabamız.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 17, 18, 9, 60, 60, 60.
Arkadaşlar. Şunu mu oynasam?
Ya buradan. Burada daha güzel.
Arkadaşlar oyun oynuyormuş gibi yapıyorum.
Ormanı çek, ağacı çek, doğayı çek.
Orman ağaç.
Doğayı çek.
Doğamız. Bakın.
Ormanı çek.
Ormanımız.
Benim ormanım, çocuğumun ormanı. Artık burada yamuk, yamuk ev.
Gölgemiz. Burası yamuk ev.
Dede burada doğmuş.
<laughs> Çocuğumun dedesi burada doğmuş.
Başka ya yerde çekme, yeri çekme. Etrafı çek.
Şuralar var. Bak burada ağaçlar var arkadaşlar. Şurada çocuğumun dedesi doğdu.
Bir sefer dedeye mi benziyoruz?
Biz Sefer dedeye mi benziyoruz?
Ye.
Adam dedi ki Sefer'in torunları bunlar iki tane. Dedi ki evet Sefer'e benziyorlar.
Ye.
Biz Sefer dedeye mi benziyoruz? Ha? Ha ben önden gideceğim, beni çek.
Bilmiyorum çocuğum. Evet arkadaşlar çocuğum çok heyecanlı. Önden gidiyor.
Sen çeşmede elini yıkama.
Yıkamayacağım zaten çocuk.
Ben yıkayacağım ama. Ben yıkarken çek.
Arkadaşlar çeşme şurada. Bakın.
Hüsnü Çavuş Galatasaray. Bunlar hep Sefer'in torunları.
Çocuğum annem orada.
Ya biraz hızlı.
Arkadaşlar çok güzel buralar.
Rabia ablalarıyla devam ediyor.
Burada bir sürü ev var. Burası çocuğumun köyü.
Yıkayak mı?
Sahipleri biziz. Öyle mi?
Artık burası çeşme. Buranın adı çeşme. Hadi gidelim.
Çeşme arkadaşlar. Çocuğum adını Çeşme. Gerçekten arkadaşlar burada yemin ederim ki sahibiyiz.
Evet yani şahidiyiz, bize devrettiler.
Evet bize devrettiler. Aslında büyük bir adamdı bizden. Ama şimdi
Hayır en büyük benim. Sadece çocuğumun oldu.
tamam. İkimizin.
Hayır çocuğumun.
Hayır ikimizin. Doğruyu söyle ikimizin.
Hayır çocuğum. Çocuğumun annesinin ve çocuğumun. Bak şelale.
İşte şelalemiz.
Şelaleyi çek, şelaleyi çek. Şelaleyi çek, şelaleyi çek. Aşağı doğru gidiyor şelale. Bak şelale nasıl gidiyor, bak bak bak.
Aşağı doğru gidiyor. Bak bak bak. Arkadaşlar bakın bakın.
Bak bak.
Arkadaşlar şöyle ben bir gezdireyim sizi şöyle. Arkadaşlar bakın anneciğim bak. Arkadaşlar bakın şurada bir şey yazıyor. Şu tarafa doğru şurada ırmak var.
Orada babaannenin köyü.
Düzde başka bir yer.
Köpek. Aha hıyar.
Düzde bizim yolumuz düz.
Isırıp atmışlar.
Hıyar var arkadaşlar. Çocuğum ısırmıştı dün.
Hı, evet.
Hala kalmış.
Çocuğum o kadar boktan bir yerde.
Çocuğum anneciğim.
Hı.
Hı, abi.
Hı.
Çocuğum bak be anneciğim. Bak sen bunları ekmişsin hep büyümüş.
Hı.
Elma olacaklar. Bak.
Ya bana ne, ben onları koparacağım.
Bunlar hep büyümüş bak. Elma var.
Yiyeceğim. Biri geliyor. Çaktırma. Konağa gidiyoruz ama.
Arkadaşlar oyun oynamış gibi yapıyorum.
Konağa mı gidelim başka yere mi? Konak.
Konağa gidelim. Paşa'nın konağına gidelim.
Elini yıkayacak mı çeşmede? Ha? Niye?
Tablet ıslanır.
Tamam. Arkadaşlar bakın. Paşa'nın konağını çek. Paşa'nın konağını çek. Çek paşanın konağını çek. Çek!
Çekiyorum arkadaşlar.
Evet şimdi gidiyoruz paşanın konağının yanına.
Paşa'nın konağı çok heyecanlı.
Çocuğum konağı artık.
Çocuğumun konağı olmuş. Artık adı çocuğum ailesi konağı. Ya da çocuğum konağı, çocuğum.
Çocuklar şuna bir bakın hele.
Efendim.
Tamam sen babanın oğlusun belli. Sana bakayım cici kız.
Siz kardeş misiniz?
Evet.
Öyle mi? Peki sen beni tanıdın mı? Bak, iyi bak. İstanbul'dan. Örnektepe'den. Örnektepe'de oturmuyor musun?
Evet, oturuyorum.
Bak aynı mahallede oturuyoruz.
Gelin güneşte durmayın.
İyi hadi nereye gidiyorsun?
Ve paşanın konağına.
Konağa dolaşacağız, geçeceğiz eve.
İyi hadi. Şapka yok mu? Şapka takın.
Yok, takmıyoruz. Takınca çirkin oluyoruz. Yoksa.
Başkalarının eşyalarını aşağı alamayız. Diye şapka verin. Belki öyle güzel davranınca ama biz gelmeyiz. Az önce orada çocuklar dedi bizim.
O kimdi? O kimdi? Tanıdın mı?
Hayır.
<laughs> Biz çocuk değiliz ki.
Evet arkadaşlar, çocuğuma çocuk dedi. Çocuklar yanlış söylemiş. Çünkü ben 20, ay ne 27 30 yaş, 30 evet.
Hayır, sen 30 yaşındasın.
30 yaşındayım.
İnek sesleri geliyor.
Çocuğum ise 0.
Biz nereye gideceğiz? Sikeyim.
Ne? Ya ne?
<laughs> Bak şuraya, bak şuraya bak.
<laughs>
Çek çek ya, yakından çek. Yakından çek.
İnek.
Yakından çek, yakından. Yakından çek. Yakından çek.
Mürmüz.
Mö.
Allah'ım. <laughs> Geliyor.
Gel gel.
Yanlış gidiyorsun, yanlış.
İnek yerseniz Zeynep.
Konağın nerede?
Bana nasıl gidiyor?
Ya gel eve gel.
Hadi gel, hadi gel. Buradan.
Kaybolmayalım çocuğum. Bize diyor inek sesleri nereden geliyor?
Gel buradan gir ya.
Arkadaşlar dikenli yolları koşarak geçtik.
Dikenli.
<laughs> Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik.
Aha buraya gelmiş. Yine gelmiş.
Ama ineğim bak. Çocuğumun ineği var. Çocuğum besledi. Küçüktü, taydı. Büyüdü, at oldu.
Hayır, adı inek. Aha geliyor.
Ya diğer taraftan. Ne taraftan çıkacağız?
Şuradan. Oha, iki tane oldu.
Birdir bir, yerin dibine gir, ikidir iki.
Ormandaki inek.
Çocuğumun ayağına batmazsa bir şey olmaz.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar iPhone'dan çekiyoruz bu arada.
Mö. Selamünaleyküm.
iPhone tabletten.
Sen önden git çek.
Nereden gideceğim ki?
Şuradan.
Yaşıyorum. Let me touch you so. Nerede şu mu?
Hı hı.
Ama nasıl?
Yürü dümdüz. Dümdüz yürü.
Abi orada.
Karşıda yol var. Karşıda yol var.
Çocuğum o adamlar var ya, yerimizi kaybolursak oradan bakabiliriz.
Evet.
Yani buradan gidiyorduk, he, hatırladık.
O adam kimdi? Örnektepe'de.
Hatırlamıyorum çocuğum. Çocuğum nereden?
Çıt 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 de sazlanıyor. Ya buradan yol varmış ya.
Nereden? Aa.
Ya kim bağırıyor? Buraya geldik.
Gel gel buradan.
Ay, herkes bizi çağırıyor. Ben çok tanıyorlar beni.
Ha?
Bak.
Arkadaşlar hayranları olduğumuz için.
Paşa'nın konağı burası.
Arkadaşlar hayranları olduğumuz için gel çıkak.
Burası iki katlı. Ben gördüm. Hadi gel elimizi çek. Beni yıkarken çek.
Çocuğum
Çek beni böyle. Fotoğraf çek. Çeşmeyi de al.
birazcık daha gel. Çocuğum foto. Gözlüksüz.
Yıkarken çek. Çek çabuk. Kaç tane çektin?
Bir sürü.
Bir sürü çekme. Bekle şu yukarıda da çek.
Şu yukarı gidelim. Dur dur yukarı gidelim.
Sen yukarıda beni çek.
Arkadaşlar çocuğumun villa evi. Çok heyecanlı.
Eski villam. Eski villam.
Çocuğumun gel gidelim.
Güzel mi? Hadi gerek belki bir şey olur.
Arkadaşlar eski villası hep böyle olmuş.
Burada kene kaynıyordur bura. Ha burada bir şey var.
Ne? Ya kola ya.
Bira. Peki taş alalım.
Dur dur dikenli toplar var dur.
Öbür taraftan mı çıkacaksın?
Çıkak mı?
Yok çıkamayız. Öbür tarafta yol yok.
Arkadaşlar şöyle dikenli toplar. Of. Hep ayağıma battı çocuğum.
Gel bu taşı alalım hatıra.
Çocuğum çekerken hatıramız. Hem çocuğumun, çocuğum senin burada değerli taşların var. Çocuğum her zaman gibi şöyle değerli taşlarını aldı. Hop. Çocuğum düşüyordu.
Yıkasana şunu.
Çocuğum sen yıka. Benim elimde kamera var çünkü. iPhone kamera. Arkadaşlar hayranlar olduğum için herkes beni çağırıyor. O çocuklar da yani adam da ben çocuk değilim. Beni çocuk sandı. Ben asla çocuk değilim. Şöyle arkadaşlar. Gören herkes bizi çağırıyor.
Hadi gidelim. Paşa'nın konağından çaldık.
Nereden gideceğiz?
Paşa'nın konağını beğendin mi?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Hı, gel buradan.
Hayır oradan değil.
Buradan.
Burada da var.
Arkadaşlar orada çok odun var. Çocuğumun eniştesinden bile çok.
Sen o adamı tanıdın mı?
Hı?
Ya kameradan bak diyorum sana. Adamı tanıdın mı?
Hayır tanımadım. Ya ne İstanbul ne diyor ya?
Evet, kafayı yemiş.
Harbi bizi birine benzetti galiba.
Bence de.
Doğru ama doğru mu söyledi?
Hatırlamıyorum.
Sen dedi ya sen bilmem neye çekmişsin. Kime çekmiştin?
Sefer İstanbul.
Ama Sefer biliyorsa bizi nasıl tanıyor ya?
Sefer dedeye mi benziyoruz?
Ya ne?
Yok teşekkürler, çok teşekkürler.
Yok teşekkürler. Yok yok.
Ben bizi kesecek mi? Yok be.
Yok yok.
Para yok. Para yok. Para yok.
Ha, para yok. Biz nereye gideceğiz? Biz mal mıyız?
Hadi lan biz niye para almadık yanımıza? Ayıp.
Gel. Ayıp ama. Kandırmışlar ya.
Kafanı yarra.
Ama arkadaşlar yine de onlar da bizi izleyen.
Ananı sikeyim.
Onları
Ananı sikeyim.
<laughs> Kaç.
Ya biz niye
Ne?
Oradan buradan var mısın? Yol var burada.
Nasıl kaçtık? Isıracak sandın değil mi?
Gelir gelir.
<laughs> Evet.
Kamera çıktı mı? Aha inekler. O Ali dede.
Alen işte.
Ali dede. Selamünaleyküm. Paşa'nın konağına geldik biz de. Köpek kovaladı köpek.
Köpek var. Arkadaşlar köpek tarafından yakalandık. <laughs> Söyleyen kişi. Bakın. Dedemiz çalışıyor. Fakir. Lan adam değişmiş.
Hangi değişmiş lan?
Mavi adama baksana değişmiş.
Evet.
Arkadaşlar
Herkes bizi yanına alıyor.
Dedim ki her şey bende var.
Orada hover.
Hani nerede horror? Bir horror gördük var ya. Abi böyle kovalayacak, ısıracak sandın değil mi bacağını?
Evet.
Ben de.
Arkadaşlar çok korkunçtu.
Hello.
Hani nerede? Hayvan nerede?
Oğlum çok tatlıydı ama.
Tatlıydı ama ısıracak sandım.
Kangal biliyor musun?
Ha?
Kameradan bak beni çek.
Çocuğum. Ay nefes nefese kaldım.
Bir taş çalalım dedik, başımıza gelen kalmadı.
<coughs> Hayvan sahip değil ama ben ısırırdım onu. Abi o ay ne anne abi ay çocuğum o usluymuş. Biliyor musun?
Nereden biliyorsun?
Uslu çünkü bizi kovalamadı.
Bak şu kameradan bakabilirsin.
Arkadaşlar şuradan ırmağa gidiliyor ama
Bunu ben eve götüreceğim ha.
götür çocuğum. Şöyle çekelim. Arkasına müzik koyayım.
Bu yarım duruyor. Ya öyle çekme, kamera. Bas diyorum sana, bas.
Arkadaşlar.
Ama yandı. Şelale şöyle.
Arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz.
Bir kere daha yapacağım bunu. Evde sabun yapar.
Ya kelebekten de mi korkuyorsun çocuğum?
Evet. Ya bir kere daha yapacağım. Burada da foto çek, burada da çek.
Hey.
Hadi gidiyoruz. Çeşmeyi açık bıraktım ama bir şey olmaz.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Çeşme zaten hep açık kalıyor.
Aa! Çok güzel.
Arkadaşlar har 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 söyleyen kişi bizi kovaladı. Aa, çocuğum. Anne baba baba. Herkese gösteririz, tamam mı?
Tamam.
Har har. Har. Arkadaşlar çok yoruldum. Öyle koştum kendime.
Herkes, <laughs> Zeynep sen o adamı çektin mi?
Yok.
Bizimle bıdı bıdı yaptılar.
Arkadaşlar çok, çok güzel koparmak isterim ama
Kaç dakika oldu?
çiçekler de dallarında güzel.
21 dakika.
Çiçekler de dallarında güzeldir. Öyle bir söz var. O yüzden siz asla çiçekleri koparmayın. Büyüsün.
Çiçekler de alanda güzeldir ama.
Ne? Çocuğum. Bilmiyor, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Biliyorum biliyorum. Paşa'nın konağından çaldık.
O da hatıra olsun. Çocuğumun eski taşı arkadaşlar. Ta çok küçükken, hala küçük doğmadı daha. <laughs> Çocuğum gezerken
Ulan! Selamun aleyküm.
geçen sene köyde onu buldu. Sonra biz eski
Köpek kovaladı, inek kovaladı, adam bizimle konuştu. Bakkalcılar çağırdı.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun.
Hayır hayır hayır. İçeride kapatacağız. Kim orada?
Bunu ki. <laughs> Hiç de bip yapmıyorsun var ya. Ayıptır.
Adam bana el salladı, adam bana el salladı, adam bana el salladı.
Yemin et. Çok duman çıktı.
Adam bana el salladı lan.
Çocuğum daha bebek olduğu için hemen seviniyor. Kapat.